Çocuklar, Sarp'a bakar mısınız? Kumda oynuyor. Biz kumun içine bir sürpriz hazırladık. Kumun içine bir şeyler sakladık. Acaba Sarp bulabilecek mi? Aa, kozalak buldu Sarp kumda. Başka bir şey daha var. Sarp, bulur musun? Kuma sakladık biz. Kumun içinden acaba ne çıkacak? Sarp'a sürpriz var. Acaba Sarp bu sürprizi bulabilecek mi? Bakar mısınız? Sarp neler yapıyor? Dedesinin çiftliğine geldik yine, tavuklarımızın yanına geldik. Hemen kum bulduk ve kumda oynamaya başladık. Bakın Sarp kürekle ne kazıyor? Kumu kazıyor. Kumun içinden acaba ne çıkacak? Biz çok merak ediyoruz. Sarp, kumun içinde ne var? Ne buldun? Bakalım mı? Ne var oğlum kumun içinde? Bir şey bulabildin mi? Kumun içine aslında biz ona bir sürpriz sakladık. Onu bulabilecek mi? Aa, gözükmeye başladı galiba. Bakar mısınız, bu ne? Sizce bu ne? Bir tane süs kabağı çıkıyor. Ay, çok güzel bir kabak çıktı kumun içinden. Bakar mısınız? Sarp, bir kaldırır mısın? Kumun içinden bir tane süs kabağı çıktı. Sarı renk çok güzel. Sarp'a sürpriz yaptık. Kumun içinden kabak çıktı. Bakar mısınız? Bu bir süs kabağı. Ne kadar güzel. Şimdi tekrar saklayalım. Bakalım Sarp bulabilecek mi? Çocuklar, süs kabağını biz yine sakladık. Bakalım Sarp bulabilecek mi? Bu sefer kepçeyle bulmaya çalışsın bakalım. Sarp, sana sakladığımız kabak nerede anneciğim? Kabak nerede bakalım? Sarp şu an kabağı bulmaya çalışıyor. Acaba süs kabağı nerede? Bakar mısınız? Kepçeyle nasıl kazıyor benim oğlum? Taka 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 diye kazıyor. Sarp, orada bir şey görüyorum ben sanki. Yoksa yine mi buldun? Sarp hemen buldu sanırım. Yoksa Sarp göremedi mi daha? Gelin çocuklar biz bakalım. Bakın kumun içinde ne var? Bakın kabak nerede? Kozalağı saklayın diyor Sarp. Bakar mısın? Bu bir kozalak. Şimdi biz kozalak saklıyoruz. Bakalım kozalağı Sarp bulabilecek mi? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakın biz kozalağı saklıyoruz. Bir yandan kabağı da sakladık. Kumumuzun içine sakladık. Sarp, sakladık bakalım. Hadi bul bakalım. Al sana kürek. Sarp bakalım kozalağı bulabilecek mi? Yanında bir de kabak var. Biz çok merak ediyoruz. Acaba Sarp bulabilecek mi? Sarp, kozalak nerede?
Aa, bakalım orada ne varmış Sarp'ın kamyonuna bakalım. Aa, Sarp'ın çekirgesi hala burada gitmemiş. Kamyonunda çekirge var Sarp'ın. Bakar mısınız? Ay, bir tane de böcek görmüş Sarp. Bakın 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 nasıl seviyor onları. Sarp hiç korkmuyor çekirgeden, böcekten. Şimdi kozalağı bulalım. Ben kozalağı bulmaya başlıyorum çocuklar. Bakın burada bir kepçe. Kepçeyle kozalağı bulalım bakalım. Aa, Sarp bulacakmış, Sarp bulacakmış. Ben bulacağım diyor. Acaba kozalağı bulabilecek mi? Sarp bulabiliyor musun? Bakar mısınız çocuklar Sarp'a? Kozalağı bulabilecek mi sizce? Bir de kabak vardı. Şu an kepçesiyle çalışmaya başladı. Bakın nasıl çalışıyor. Taka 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 taka. Bakın Sarp şu an kumda kepçesiyle oynuyor. Altında da bir kozalakla bir süs kabağı var. Acaba Sarp bunları buldu mu? Aa, bir şey buldu Sarp. Çek bakalım oğlum onu sapından. Bakın. Ay, kabağı buldu sanırım çocuklar. Bakın süs kabağımız burada. Şu an kozalağı arıyor. Acaba kozalak nerede? Bakar mısınız kozalak nerede çocuklar? Yardım edelim mi Sarp'a? Sarp şurada olabilir mi? Şunun altında sanki, bir bak bakalım. Şu an Sarp kozalağı bulmaya çalışıyor. Aa, tak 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 ses geliyor oğlum. Kozalak orada. Buldun. Bak nasıl ses çıkıyor. Bakın çocuklar, Sarp şu an kozalağı bulmaya çalışıyor. Yoksa kozalağı buldu mu? Evet çocuklar, Sarp kozalağı da buldu. Hadi bize bir gösterir misin alıp elinle? Bakalım Sarp kozalağı bize gösterebilecek mi? Bakar mısınız nasıl kumla oynuyor? Ben göstereyim çocuklar size. Bakın kozalak buradaydı ve kozalağı da çıkardık. Sarp şimdi kamyonuna kum taşıyor. Acaba bir sonraki videosunda Sarp neler yapacak? Sarp'ı takip etmeyi unutmayın. Sarp'ın kanalına abone olun lütfen. Hoşçakalın. Sarp bay bay yapmak ister misin? Hoşçakalın dedi çocuklar Sarp da size. Görüşürüz.